İnsanoğlunun Allah'a ibadet konusunda en çok yanıldığı, şeytanın da insanoğluna en fazla galip geldiği yerlerden bir tanesi de kişinin rızık endişesi sebebi ile Allah'a kulluktan uzak kalması. Bizler imtihandan bahsederken imtihanı illa bir isim olarak, yani ismen kazanmak, ismen başarmak değil, onun cüzlerinde de o imtihanı başarmak zorundayız. Nasıl ki bizler iman ederken sadece isme değil aynı zamanda müsemmaya, yani içeriye iman ediyorsak, imtihanlar da sadece isimlerde değil, o isimlerin müsemmalarında da gerçekleşiyor. Bununla ne ifade ediyoruz? Biz Allah Subhanahu ve Teala'nın rezzak olduğuna, ondan başka hiçbir rızık verecek olan hiçbir ilah olmadığına iman ediyoruz. Bu bizim isim olarak ismen iman ettiğimiz mesele. Ancak bunun teferruatındaki iman nasıl gerçekleşiyor? O rezzak olana ibadet etmekten bizi alıkoyan şeyler eğer rızık endişesi ise biz burada müsemmada imtihanı kaybetmiş oluyoruz. Daha önce konusu geldiği durumlarda örneğini verdiğimiz şekilde mesela kimi insanlar geleceklerini rahat geçirme adına, hatta çocuklarının geleceklerini daha huzurlu geçirme adına Allah'a ibadetten uzak durmuşlar. Hatta Allah'ın şirk dediği meseleleri dahi işlemişler. İşte bizler aslında rızık endişesini her ne kadar bir vaaz türünde zikretsek de aslında rızıkla alakalı meseleler tevhidle tam olarak iç içe olan meselelerdir. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala kendisinin Rab olduğunu zikrettikten sonra kendisini tanıtırken kullandığı ilk sıfat Halik oluşu, onun hemen arkasından zikrettiği ise onun Rezzak oluşudur. Az önce Zariyat 56'da da okuduğumuz üzere Allah kendi Rablığını ispat ettikten sonra onlara rızık verdiğini hemen akabinden neyi yapıyor? Rızık verdiğini, rızık vereceğini, kendisinin rızka ihtiyaç duymadığını, bilakis herkesi kendisinin rızıklandırdığını haber veriyor. Bu ayet de bize gösteriyor ki bizim için garanti edilmiş, Allah Subhanahu ve Teala tarafından kafir mümin bile ayırmadan herkesin rızkının Allah tarafından verildiği bu kadar garanti olan bir mesele varken iman ettiğini iddia edenlerin en çok sorun yaşadığı yerlerden bir tanesi rızık endişesidir. Bizler şu an yaşadığımız ülkede de Her ne kadar bazı noktalarda fikir ayrılıkları olsa da ekonominin çok da iyiye gitmediğini görüyoruz. Yani işte pazardan alacağımız mal da pahalanıyor. Eğer iş yapacaksak o işi yapmak için almamız gereken malzemeler de pahalanıyor. Bunların hepsinin tabii ki Allah Azze ve Celle'nin önceden haber vermiş olduğu bazı sebeplere bina edildiğini görüyoruz ayetlerde. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki terazi doğru tutulmadığında malda bereket kalkar. Terazi doğru tutulmadığında malda bereket kalkar. Veya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ashabı gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, pazarda mallar aldı başını gitti. İnsanlara desen de buna bir düzen getirse. Allah Resulü de diyor ki bu Allah'ın kaderi iledir. Yani bunun böyle olması da Allah'ın kaderi iledir diyor. Bizlerin burada üzerinde duracağı asıl mesele cebimizdeki parayı nasıl arttıracağımız değil, aldığımız paranın bereketini nasıl arttıracağımızla alakalı olacak. Ya da bizde mevcut olan meblağın bereketinin gitmesini nasıl engelleriz? Bunun üzerinde duracağız. <clears throat> Tabii bununla alakalı ayetler Allah Azze ve Celle'nin neredeyse hadislere ihtiyaç bırakmayacak kadar Allah Azze ve Celle o kadar çok üzerinde durmuş ki, mesela bunları zikrederken ilk kullandığı şeylerden bir tanesi Rabbimizin وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Her kim Allah'tan hakkıyla korkarsa Allah onu ummadığı yerden rızıklandırır diyor. Bizim zaten rızık endişesindeki problemimiz ne? Yaptığımız hesaplar neticesinde işin üstesinden gelemememiz. Yani elektrik, su, pazar derken biz ay sonunu nasıl getiririz endişesini yaşıyoruz. O hesabın bizi zora sokacağını düşündüğümüz için sözün meclisten dışarı Allah'ın haram işlediği şeylere tevessül ediyoruz. Şimdi Rabbimiz ayeti kerimelerde bizim rızık peşinde koşmamızı kendisi emrediyor. Rızkı verenin kendisi olduğunu da kendisi beyan ediyor. Ama bunun helali ve haramı olduğunu, helal bir şeye ulaşmanın da iki yolu olduğunu, yani malın kendisi helal olabilir ama ona giden vesilelerin bir kısmı helal bir kısmı haramdır. Bize emredilen ise malın temiz olanından meşru vesileler ile yememiz ya da onu elde etmemiz. Şimdi burada Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki her kim Allah'tan hakkı ile korkarsa, bizim demek ki ummadığımız yerden rızıklanmamız için ilk kaide neymiş? Allah korkusu. Eğer biz Allah'tan hakkıyla korkarsak, yani malın bereketini giderecek olan tüm amilleri, etkenleri terk edersek ve malın da bereketlenmesi için gerekli olan vesilelere tutunursak, çünkü takva budur.
Biz bunları yaparsak, tabi fert fert yaparsak, emin olun cebimizde her ay belki sabit aldığımız, memur olduğumuzu düşünelim. Sabit aldığımız aynı aylığın bazı aylarda çok fazla fazla bereketinin kaldığına şahit olacağız. Tıpkı bazen o paranın 3-5 günde bitip ay sonunu göremediğimiz günler olduğu gibi. Yani iki zıt şekilde ikisini de yaşadığımız gibi. Ve Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede onu ummadığı yerden hesaplandırır diyor. Ummadığı yerden rızıklandırır diyor. Bu da aslında Allah'ın kullarına vermiş olduğu bir müjdedir. Yani kul hesabını yapar, işin içinden bir türlü çıkamaz. Oysa ki Allah Azze ve Celle onu ummadığı yerden rızıklandıracaktır. Sadece onun yapması gereken şey sabretmesi, Allah'tan hakkıyla korkup harama bulaşmadan Allah'ın istediği şekilde sabretmesi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı o kadar şiddetli açlıklar çekiyorlar ki Allah Resulü dahi kendi karnına açlıktan dolayı taş bağlıyor. Hatta Ebu Hureyre radıyallahu anhu diyor ki ben bir gün o kadar acıkmıştım ki Ebu Bekir radıyallahu anhu'yu gördüm. Ona konuşurum da ağzımın kokusunu alır, benim açlığımı anlar ümidiyle ondan daha iyi bilmeme rağmen, yani o rivayet konuşulurken kendisi orada olduğu için söylüyor, ondan daha iyi bilmeme rağmen Ebu Bekir'e soru tevcih ettim. Ebu Bekir de bana sorunun cevabını verdi diyor ama benim açlığımı anlamadı diyor. Yani sahabe o kadar açlık çekiyor ki Allah Resulü karnına taş bağlıyor, ağızları açlıktan kokacak hale geliyor ve buna rağmen gidip dertlerini açamıyorlar. Sadece Allah'tan bekliyorlar. Ve burada bir de önemli bir mesele var ki Allah Resulüne artık açlığın şiddetinden dolayı gelip şikayet ediyorlar. Ey Allah'ın Resulü, Bakara suresinin 214. ayet-i kerimesinde Meta Nasrullah. Artık Allah'ın yardımı ne zaman? Yani biz belli bir zamandır seninle beraber sana iman ettik. Seninle belli savaşlara gittik geldik. Artık Allah bize bu yardımı ne zaman gönderecek? Bu konuyla alakalı Allah Resulüne ashabın artık tahammülünün bittiği bazı noktalar var. Mesela bir defasında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sırtını Kabe'nin duvarına yaslamış bir şekilde ayaklarını uzatmış bir halde otururken ashabtan biri gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, artık ne kadar sabredeceğiz? Yani bu işkencelerin karşısında ne kadar sabredeceğiz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadar hiddetleniyor ki, çünkü Allah Resulü'nün alametlerinden bir tanesi sinirlendiğinde yüzü kıpkırmızı olur. Hatta alnında şöyle ortasında bir iz çıkardı diyor sahabe. Yani o kadar hiddetlenirdi bazı meselelere. Ve diyor ki size ne oluyor ki sizden önceki insanlar diri diri gömüldüler. Demir testerelerle başları ikiye yarıldı. Yine de böyle bir şey söylemediler. Ya Allah'a ortak koşmadılar. Burada da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gelip ashab Allah'ın yardımı ne zaman dediğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a inen ayette diyor ki: Ela inne nasrallahi karib. Şüphesiz ki Allah'ın yardımı yakındır. Burada bizim dikkat etmemiz gereken mesele şu arkadaşlar. Sabrın vaktini biz tayin etmeyeceğiz. Yani 15 gün sabrettik, 3 ay sabrettik, 5 ay sabrettik, bu bela bir türlü kalkmadı. Bu kadar çalıştık çalıştık ama istediğimize bir türlü ulaşamadık. Sabrın tayini yani zamanı bize bırakılmıyor. Biz üzerimize düşen her şeyi yapmamıza rağmen yine de o bela bizim başımızdan kalkmayabilir. Biz yine de istediğimiz o rahatlığa kavuşamadan ölüp gidebiliriz. Biz burada illa neticeyi görmeye çalışmıyoruz. Yaşadığımız imtihanda imtihanı kazanmak için sergilememiz gereken tavır neyse onu sergilemeye çalışıyoruz. Onun için şu an yaşadığımız şu toplumda hepimizin, inanan inanmayan herkesin ortak bir müşkülatı var. Bu da rızık endişesi. Aslında işin aslına dönersek, iman ettiğini söyleyen kimseler de dahi, yani bunun içerisine dahil, hiçbirimizin fakirlikle alakalı bir korkusu yok. Bizim aslında en büyük korkumuz zengin olamama veya istediğimiz o ferah ortamı yakalayamama korkusu. Bunu tekrar ediyorum. Aslında bugün bilhassa Türkiye'deki insanları kastediyorum. Bizim sorunumuz veya korkumuz fakirleşme korkusu değil, zenginleşememe korkusudur. Bakın, israfın alabildiğine yoğun olduğu bir ülkede yaşıyoruz değil mi? Kendi evimizde dahi iman ettiğini söyleyen insanları kastediyorum. Bizim evimizde dahi çok ciddi anlamda israf yapılıyor. İş yerlerimizde israf yapılıyor. Bununla da kalmıyoruz. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz ve eğlendiğimiz yerlerde sürekli israf yapıyoruz. Mesela bugün ekonomik krizden bahsedilmesine rağmen bakın lokantalar ağzına kadar dolu. Kafeler ağzına kadar dolu. Yani evimizde 1 liraya bile tekabül etmeyecek şekilde içtiğimiz bir bardak çayı dışarıda bazı kafelerde 6, 7, 8 liraya, 10 liraya bir Türk kahvesini, bir çaya bu parayı verebiliyoruz. Belki biz bundan biraz sakınıyoruz ama bakın şu anda bizim etrafımızdaki bütün kafeler tıklım tıklım dolu. Bizim burada asıl sorunumuz fakirleşme korkusu değil, asıl sorunumuz istediğimiz refah ortamını yakalayamama korkusudur. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabında durumlarının iyi olduğu, artık sadaka verecek bir durum bile bulamıyoruz, yani sadaka verecek bir kişi bile bulamıyoruz dedikleri dönemde onların o zenginliği bizim bugün aramızda fakiriz dediğimiz, fakirdir dediğimiz kimseler kadar bile değil. Yani onların kıyafetlerine bakın mesela. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a biri gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, tek parça elbiseyle namaz kılınır mı?
Allah Resulü'nün cevabına bakın. Hangimizin iki parça elbisesi var ki diyor. Şimdi bizler kombin yapma derdindeyiz. Yani şu ayakkabı şununla uyar. Eğer kadınsa işte şu çanta şu eşarpla uyar. Ve dolaplarımızda şu düğünlük, şu hafta sonu spor için, şu piknikte giyilecek elbiseler diyerek raf raf artık elbise diziyoruz değil mi? Çocuklar da böyle, kadınlar da böyle, erkekler de böyle. Şimdi bu kadar israfın yapıldığı yerde kazandığımız meblağın yetmediğinden şikayetçiyiz. Aslında bizler kendi paramızın bereketinin gitmesi için gayret ediyoruz. Yani şu eylemlerimiz, bizim şu an yaptıklarımız elimizde olan paranın bereketinin gitmesi için yaptığımız eylemler. Allah'ın emirlerine, nasihatlerine veya Resulünün hayatına bir bakarsanız inanın geçim hiç zor değil. İmtihanı ayrı tutuyorum. Allah'ın dilediğine rızkı bol vermesi, dilediğine daraltmasını ayrı tutuyorum. Bunlar yani asıl sünnetullahları kastetmiyorum. Ama inanın geçim hiç zor değil. Yeter ki denilen şekilde nasihat alalım. Hatta geçen haftalarda ifade ettiğimiz yerle alakalı bir örnek vereyim. Mesela bizler tamam çalışıyoruz, yani zorluğu falan kastetmiyorum da asıl olan şeyi söylüyorum. Allah Resulü'nün tavsiyeleri kadar oruç tutmuyoruz. Allah Resulü'nün yiyin dediği kadar yemiyoruz. Yani onun dediğinden çok fazlasını yiyoruz. Mesela 9 bağırsağı doyurmamamız lazım. Ama bizler artık yemekten o şişkinliği almak için bir de soda içiyoruz değil mi? O şişkinliği alsın diye. Şimdi bakın, biz kendi sağlığımıza kendi elimizle zarar veriyoruz. İsraf ederek kendi elimizdeki malın bereketini kendimiz bitiriyoruz. Sadaka ne kadar veriyoruz, zekata ne kadar dikkat ediyoruz. Bunların hepsi malın bereketini götüren şeyler. Ama bir de Allah Azze ve Celle'nin böyle kelime kelime en açık şekilde ifade ettiği şeyler var ki onlardan bir tanesi de istiğfar ve tövbe arkadaşlar. İstiğfar ve tövbe bizim elimizdeki malın bereketlenmesine, yediğimiz o yemeklerden tat almamıza yardımcı olacak en büyük etkenlerden bir tanesi. Biz tövbeyi anlatırken Ragıp Asbahani'nin ifade etmiş olduğu bir şaire nispet etmiş olduğu çok güzel bir söz var. Tövbeyi sadece dille yapanlar yalancı tövbekarlardır diyor. Tövbeyi sadece dil ile yapanlar yalancı tövbekarlardır. Yani biz neyden tövbe ediyoruz? Allah'a karşı isyan ettiğimizi düşündüğümüz bir meseleden. Peki nasıl tövbe etmemiz gerekiyor? Kalbimizin ondan rahatsız olması, Pişman olması, o günaha tekrar geri dönmeme niyetiyle Allah Azze ve Celle'ye yalvara yakara yaptığımız af dilediğimiz şeyin adına tövbe diyoruz. Bizler ne yazık ki şu toplumda teşekkürü ağzımızda o kadar fazla kullandığımız bir kelime olmasına rağmen içeriğini Allah'ın istediği gibi yapmıyoruz. Yani şunu kastediyorum. Allah'a şükürler olsun. Bu neyle yapıldı? Dille. Ne kadarını düşünerek söylüyoruz? Yani gün içerisinde örnek veriyorum 100 defa işte hamdolsun diyoruz ya da şükürler olsun diyoruz. Hakikaten bunu o nimeti verene şükretmeyi veya o şükrü yaparken o nimete ulaşamayanları düşünerek ne kadar yapıyoruz? Veya Allah Azze ve Celle'nin ifade etmiş olduğu şekilde Rabbimiz diyor ki İstagfiru rabbekum innehu kâne gaffâra. Rabbinizden istiğfar dileyin. Şüphesiz ki o tövbeleri kabul edendir. Yursilis semâ'a aleykum midrara. Ve size semadan yağmur indirecektir diyor. Bakın, yağmur Allah'ın Kur'an'da rızık olarak zikrettiği en önemli şeylerden bir tanesidir. Yani en büyük nimetlerden bir tanesidir. Çünkü bizim elimizde nebatat olarak yediğimiz ne varsa bunların hepsi yağmurun vesilesiyle oluyor. Güneş ve yağmurun ikisinden birinin olmaması o meyveyi yeşertmiyor. Ve Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki eğer istiğfar ederseniz Allah sizi bağışlar. Bununla da kalmaz. Bunun üzerine de size gökten yağmur indirir. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ enhara. Size bolca evlat ve mal verir. Bakın, bir istiğfarın, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Günde 8 saat 10 saat çalışsak, şu an herhalde çoğunluk 10 saat çalışıyor. 8 saat çalışan daha az. 24 gün çalışılıyor. 6 günü çıkarsak 240 saat yapar ayda. 240 saat o malı kazanmak için çalışıyoruz. Ortalama örnek veriyorum, işte 2000 asgari ücreti kastediyorum. Biz 240 saat içerisinde oranlasak yüzde kaç istiğfarda bulunuyoruz? Halbuki Allah malın bereketlenmesi için o kadar çalışmayı değil, evet çalışmayı ama o kadar çalışmayı değil, ağırlıklı olarak istiğfardan bahsediyor. Biz Allah'ın rızık verecek olan Allah'ın nasihatlerini kenara bırakıyoruz. O rızkı kendimiz elde edecekmişiz gibi bir gayret sarf ediyoruz. Elimize aldığımız o meblağın bereketini Allah çekiyor. Sonra da daha iyi bir geçim için daha çok çalışıyoruz. Aslında bakın, İbn-i Kayyım rahimahullah'ın çok önemli bir ifadesi var. Diyor ki, kişi Allah'a karşı bir günah işlediğinde Allah'ın o kula vereceği en büyük belalardan bir tanesi kulun salih amel işleme gayretini ondan almasıdır diyor.
Tekrar ediyorum. Kul bir günah işlediğinde Allah'ın o kula vereceği en büyük belalardan bir tanesi kulun salih amel işleme gayretini o kuldan almasıdır diyor. Bizler rızkın temini için o kadar gayretliyiz, o kadar hırslıyız ki bazılarımız gün içerisinde iki iş değiştiriyor. Ama hiç kimse rızık verecek olan Allah'ın o reçetesini uygulamayı göz önünde bulundurmuyor.